Arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Halil. Flutter'la sıfırdan mobil uygulama öğreniyorum eğitim setimin 13. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlere Flutter'da çok sık kullanacağınız Listview ve listeleme özelliklerinden Listview ve Single Child Scroll View'ın nasıl kullanıldığından söz edeceğim. Herhangi bir web sitesi ya da mobil uygulamaya girdiğinizde sayfa aşağı doğru akıyorsa bu kısımda ya List View ya da Child Scroll View mevcuttur. Yani Single Child Scroll View ve List View mevcut ekrana sığmayan tasarımların ya da verilerin aşağı doğru kaydırılmasını sağlar. Şurada da geçen bölümden gösterdiğim örnekte olduğu gibi şöyle bakın, burada birçok eleman var ve bunlar aşağı doğru kayacak ama ekrandan taşıyor. Burada işte List View veya Single Child Scroll View özelliklerini kullanmamız gerekecek. Geçen bölümden sizinle list tile ve kart örneği yapmıştık ve ekranımız şu şekilde kalmıştı. Şimdi ben bu ekrandan devam ederekten size bir şey göstermek istiyorum. Kafanıza daha iyi canlanması için, daha iyi oturması için. Şimdi burada 3 tane card list widget'ını ekranını yazmıştık. Bunları çoğalttığımızı düşünün. Şöyle bakın, ekrana şu an tam sığdı. Birazcık daha çoğaltacağım zaman bakın, gördüğünüz gibi ekran patladı. İşte biz bu patlamayı önleyebilmemiz için buradan arkadaşlar ya list view ya da single child scroll view'ı kullanıyoruz. Yani bir scroll özelliği kazandırıyoruz. Onun için de column widget'ını wrap with widget diye söylüyorum. Yani başka bir widget'la sarmala, single child scroll view diyorum. Şimdi single child scroll view içine child, yani bir tane çocuk elemanı alıyor. Yani tek bir eleman alıp o elemanın büyüklüğüne göre aşağıda kaydırma özelliği kazandırıyor. Şimdi ben sayfamı tekrar yenileyim. Bakın, gördüğünüz gibi patlama gitti ve sayfamıza scroll özelliği kazandırmış olduk. Gördüğünüz gibi. Yani verilerimiz artık taşmıyor. Düzenli bir şekilde ve burada ne kadar olursa olsun, mesela burada şöyle değil, şunların hepsini tekrardan kopyalıyorum. Şöyle bakın, scroll özelliği sayesinde ekrana sığdığı kadar sığıyor ve geri kalanını da böyle scroll aşağı indikçe tek tek gösteriyor. Bir diğer arkadaşlar, şimdi single child scroll view'u gördük. Bir başka scroll özelliği kazandırmamız için biz list view de kullanabiliyoruz. Daha çok zaten genellikle list view kullanılıyor. List view içine şöyle şunları alayım da kaymasın. Şunu alayım. List view içine children, yani çocuklar alıyor. Ve Dize şeklinde şöyle çocuklar alıyor. Şöyle yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi Single Child Scroll View'la List View'un en büyük özelliği, birisi tek bir çocuk, yani Single Child tek bir çocuk elemanı alıyor. List View içine birden fazla çocuk elemanı alıyor. Aslında ikisi de böyle sayfaya scroll özelliği kazandırmamıza yarıyor. Bunların tabii ki çeşitli özellikleri var. Mesela en çok kullanılanlardan scroll controller var. Scroll'un hangi aşağıda mı yukarıda mı olduğunu belli etmek için. Mesela item extent var. Bunu ileriki konularda tasarım yaparken göstereceğim. Fiziksel olarak scroll'un aşağı yukarı inerken ki böyle zıplamalı inmesi mi falan gibi birçok özelliği var. Bunların hepsini size göstereceğim tasarım yap. Mesela Reverse var. Elemanları tersten sırala. İçindeki elemanları mesela tersten sırala der gibi. Mesela böyle tersten sıralama. Ondan sonra başka ne gibi özellikleri var? Shrink wrap var önemli kısımlardan. Fizik var. Padding var. İç boşluğu var. Ondan sonra bunları ben size hepsini tasarım yaparken uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Şimdi böyle anlattığım zaman kafanızda kalmayacak. Sadece list view ve scroll view, single child scroll view'ın ne işe yaradığını ve nerelerde kullanıldığını bilseniz, mantığını kavramanız önemli. Daha sonraki tasarım yaptığımız konularda zaten bunları çok detaylı bir şekilde göreceksiniz. Benim buraya kadar anlatacaklarım bu kadar. Arkadaşlar, lütfen kanala abone olarak destek olun. Kanalın aboneye ve desteğe çok ihtiyacı var. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.